dokuz x Paw kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere yüksek zıplama taktiğini göstereceğim. Ee, yüksek zıplama taktiği öncelikle ne işe yarar onu göstermek istiyorum sizlere. Buradaki gördüğünüz kutuların üzerine gördüğünüz gibi normal zıplayarak çıkmanız mümkün değil. Ya da e, zıplayarak eğilerek çıkmanız mümkün değil. Ama yüksek zıplama taktiği dediğim aslında çok da zor olmayan taktik ile buraya çıkmanız gördüğünüz gibi mümkün. Bunu nasıl yapıyorsunuz onu söyleyeyim. Ee, Birçok oyuncunun yaptığı bir şey, zıpladıktan sonra kontrole basılır ki daha yüksek yerlere çıkılsın diye. Aksi takdirde kontrol ve space'e basarsanız daha da yükseğe zıplarsınız. Yani space kontrol yerine kontrol space yapın. Daha yükseğe zıplıyorsunuz. Ee, tabii bunu bel, e, çok uzun süre aralıklarla yaparsanız pek işe yaramaz mesela. Eğildikten sonra zıplarsanız hiçbir işinize yaramaz. Hani eğil, tam e, karakter yere oturmadan önce zıplamanız gerekiyor. Aksi takdirde dediğim gibi yukarı doğru zıplayamazsınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.